Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugünkü durağımız Batman Merkez. Batman Merkez'de sigortacılık sektörünün lider firması Günaydınlar Sigorta'ya konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Sayın Ramazan Günaydın Bey ile beraberiz. Bakalım işletme ve sektörle alakalı bize ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Ramazan Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz çok teşekkür ediyoruz bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için Ramazan Bey. Şimdi Ramazan Bey, uzun süredir sektör içerisinde olan bir firmadayız. Burada sigortacılık sektöründe uzun süredir Batman halkına hizmet veriyorsunuz. Evet. Buradaki hizmetlerimizden bahsedeceğiz. Ama onun öncesinde ben biraz sizleri tanımak istiyorum. Ramazan Günaydın kimdir? Sektöre nasıl giriş yaptı?
Ramazan Günaydın. 1982 doğumlu, Batman'da ikame etmekteyiz. 2004 yılından beri sigorta sektöründe çalışmaktayız. Biz 2004 yıl öncesinden ise daha önce Hyundai satış servis satış ve servis tanıtımlarındayız. Teşhirinde sektöründe bulunmaktaydık. Buna paralel olarak zaten sigorta sektörünü de yanımıza alarak daha güzel bir yola çıktık efendim.
2004 yılından itibaren de Günaydınlar Sigorta olarak burada Batman'da hizmet vermeye başladık, değil mi?
Evet.
Peki şimdi baktığımız zaman Ramazan Bey, sektörünüzde birçok firma var. Aynı sektörde çalışan. Bu firmaların zaman zaman başarısı olduğunu, kapandığını, el değiştirdiğini, sektör değiştirdiğini çok sık görebiliyoruz.
Evet.
2004 yılından beri yani var olmak kolay bir şey değil. Sizler bu başarıyı nasıl yakaladınız?
Bizim öncelikle zaten otomotiv sektörüyle başladığımızdan dolayı yani arkamıza Hyundai satış ve servis bayiliğini alarak bu yola devam ettik. Gerçekten dediğiniz gibi yani sektörel bazda baktığınız zaman sigorta bazı firmalar tarafından sürekli para kazanmak için yola çıkılmış bir sektör olarak görülüyorsa da biz bunu hizmet olarak, öncelikle hizmet olarak baz alarak Hyundai'de müşterimize araç sattıktan sonra veya servise gelişinden sonra bu sigortalarımızı tanıtarak, kendimizi tanıtarak bu şekilde ayakta kalmayı sürdürdük efendim.
Değil mi? Şimdi baktığımız zaman halkımız tarafından maalesef sigortanın önemi de yeterlice bilinmiyor. Bunu da çok sık görebiliyoruz.
Evet.
Sigorta denildiğimiz zaman aslında tedbir amaçlı hepimizin her konuda yaptırması gereken şeyler. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz Ramazan Bey?
Bununla ilgili efendim kesinlikle yani şimdi bir iş, yani bir sorun, bir kaza başa gelmeyene kadar kesinlikle bizim milletimiz yani sigorta yapmamaktan yana. Ama maalesef şu anki koşullar itibariyle zaten banka kredileri olduğundan dolayı ki %99 müşterilerimiz artık sigorta yapmak zorunda kalıyor yani.
Değil mi? Artık belli bir zorunluluk da bununla ilgili getiriliyor.
Yani mecbur, zorunlu oluyor bir şey.
Bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz efendim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz Ramazan Bey.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Sigorta sektörünün lider firması Günaydınlar Sigorta Batman'dan aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.